Şimdi devlet Allah'ın kısas emriyle bunu kanun yaparak, bunu tatbik ederek amel etmediğinde kafir oluyorsa, o zaman ben yalan söylediğim zaman Allah'ın yalan söyleme emriyle amel etmediğim için, Allah'ın sözünde dur emriyle amel etmediğim için, Allah'ın dedikodu yapma, gıybet etme, iftira atma, yetime sahip çık, doğru şahitlik yap gibi onlarca emriyle amel etmediğimde, oruç tut emriyle amel etmediğimde, zekat ver emriyle amel etmediğimde de benim kafir olmam gerekir. Bu durumda dünyada kafir olmayan kim var? Çünkü herkes Allah'ın bazı emirlerini yaşamakta, tatbik etmekte, bazı emirlerle amel etmekte mutlaka zorlanır. Bütün emirlerle amel eden insan sayısı kaç tanedir? Bakın arkadaşlar, mantığa bakın. O halde
Şimdi burada diyor ki bu Vehhabi kafası var, IŞİD kafası. Her şey şirk, müşrik, kafir diyorlar önüne gelene. Şimdi ben o konuda onlara da katılıyorum, hani bunlar IŞİD kafası herkese kafir diyor. Müslümanlara kafir diyor, kesip biçiyorlar herkese. Ama burada anlattığı yanlış şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şey diyor yani, amel etmemekle insan kafir olur zannediyor. Öyle değil. Ehl-i sünnete göre öyle değil. Yani Peygamberimiz ve sahabesine göre öyle değil. Peygamberimizin amcasının oğlu o ayeti nasıl izah ediyor? Diyor ki inkar ederek diyor amel etmezse diyor. Yani amel etmedi diye bir insan yalan söyledi diye kafir olmaz. Haram olduğuna inanıyorsa yalan söylemenin günahkar olur. Kim kafir olur? Helal görerek bir insan yalan söylüyorsa, yani o yalan söyleme fiilini haram kabul etmiyorsa, helal görüyorsa, ne var bunda diyorsa o kişi yalan söylemese de kafir olur. İtikadı böyleyse, hani bu haram değil diye inanıyorsa yalan söylemese de kafir olur. Bir insan içki içmenin haram olduğuna inanmıyorsa, helal görüyorsa içki içmese de kafir olur. Ama haram olduğuna inanıyorsa içki içse de günahkar olur. Hiçbir günah insanı kafir etmez. Hiçbir ibadette kişiyi Müslüman yapmaz. İnanılması gerekenlerin hepsine inanmakla Müslüman olursun. Haram olduğunu kabul ediyorsan işlediğin günahda hangi günah işlersen işle günahkar olursun, kafir olmazsın. Kim kafir olur? Helal sayan kafir olur işlediği günah. Yani Allah Teala indirdikleriyle inanmayarak amel etmezse bir insan kafir olur. İnandığı halde amel etmezse zalim olur, fasık olur, günahkar olur. Kim kafir oluyor? İnanmayan, inkar eden, inanmayarak amel etmeyen kafir oluyor. Bu yani. Ama o ayeti gidiyor yine kafa böyle yanlış bir yoruma gittiği için ayeti yine kafasına göre yorumluyor. Bambaşka bir yere çıkarıyor ayeti. İşte hadis-i şerifleri bir insan inkar ederse yine kafasına göre yoruma gider. Benim bu yaptığım açıklamayı bilmezse, bu kadar cahil olursa bir insan din konusunda farklı açıklamalara gider ne yazık ki. Yani bir insan bir İslam'ın tamamıyla amel edemeyebilir. Bütün haramlardan sakınamayabilir ama bütün haramların haram olduğunu kabul edebilir. Bütün hepsinin yapılması gerektiğine inanır. İnanmak başka, amel etmek başka. Yani Müslüman olmak için inanılması gerekenlerin hepsine inanmak gerekiyor. Yani amel imandan başka bir şey. Yani inanmak başka bir şey, amel etmek başka bir şey. Amel etmedin diye kafir olmazsın ama bir ayeti inkar ettin diye kafir olursun. Yani bir insan Müslüman olmak için dinimizde inanılması zaruri olan bütün her şeye inanması lazım. Allah Teala'nın buyurduğu, Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem duyurduğu her şeye inanacak, iman edecek. Şeksiz şüphesiz.
Yani bunların hepsine inanan insan Müslümandır. Peki günahkar kime denir? Günahkar bunların hepsine inanıyor ama günah işliyor. Haram olduğunu kabul ediyor. Yani günah olduğunu kabul ederek bir insan günah işlerse günahkar olur. Bir insan yapılması gerektiği halde bir ibadeti yapamazsa yine günahkar olur. Kafir olmaz. Peki kim kafir olur? Kafir inkar ediyor. Hani haramı helal sayıyor veyahut da helal olan bir şeyi haram sayıyor. Bu kişi kafir olur. Veyahut da inanılması zarur olan meselelerden herhangi birini inkar ediyor. Bu kişi kafir olur. Yani kafirle günahkar arasındaki farksa günahkar cehenneme girse bile sonunda çıkıyor Müslüman. Müslüman olduğu için cehenneme girse bile günahları miktarınca yanıyor, sonunda cehennemden çıkıyor. Ama kafir ebediyen cehennemden çıkamıyor. Sonsuza dek cehennemde azaba uğruyor. Bak arasındaki fark ne kadar büyük. O yüzden bir günah işliyorsak bile o yaptığımız yanlışın yanlış olduğunu kabul edelim. Ne var bunda demeyelim. Ne var ya bunda? Bundan da ne olacak demeyelim. Bak ne olacak ne var bunda dedim mi dinden çıkarsın, kafir olursun. Ama yaptığın yanlışı kabul edersen, yanlış yapıyorum Allah Teala sen affet dersen Allah Teala'ya, o zaman günahkar olursun. Aradaki fark sonsuz. Günahkar sonunda cehenneme girse bile sonunda çıkıyor ama kafir olursan ebediyen çıkamıyorsun bak. Çok dikkat etmek lazım o yüzden.